Record to complete. Evet, kayıda başladık. Şimdi e, canlı yayına geçmek için çabalayacağım. <laughs> Bir eylemde bulunacağım daha doğrusu. Eğer sorular olursa da arkadaşlardan e, alırız. Eğer canlı katılırsa kimse, az kalsın Houston'da canlı yayını yapıyordum. <laughs> Türkiye Access eğitimleri Go Live. Dur bakalım ne olacak. Hey, galiba gidiyoruz yayına. Evet, yayına girdik.
Evet.
Seni göreceğim bir dakika. Hep bu kısmını kayıt atmayı unuttuğum için şimdi Lagaluga dinliyorsunuz bizden. <laughs> Merhaba herkese. Merhabalar. Merhaba Yeşim'cim. Hoş geldin.
Merhaba Ayşegül'cüm, merhaba.
Teşekkürler benimle canlı yayına katıldığın için. Nasılsın?
Ben teşekkür ederim. İyiyim, çok heyecanlıyım. Sana sorularım da var bu gece.
<laughs> Hey, yaşasın.
Ya. <laughs>
En sevdiğim şey soru. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? <laughs> Ben bir o son bir şeyden işte iki gündür ailecek düğün yaptığımız için yeğenimizi evlendirdik şeyde, e, Teksas'ta. E, onun tantanası işte yolculuk falan derken tamamen e, şeyi unutmuşum, yoksa Yeşim hatırlatmasa e, unutacaktım. Onun için burada anonsu da geciktirdim, kusura bakmayın ama nasıl olsa kalıyor, seyredersiniz sonra gelenler. Evet, burada niçin buluşuyoruz? <laughs> Burada Yeşim'le enerji çekişlerinden ve parayla enerji çekişlerinden bahsedeceğiz. Yaklaşmakta olan bir sınıf. Bunun için neler mümkün? <laughs> Evet Yeşim, ne soracaktın bana? <laughs> Merak ettim.
İlk, ilk sorum, parayı ihtiyaçtan sorduğumuz zaman gelmez, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ha, peki nereden soracağım o zaman?
<laughs> Çok güzel. Tam başlamadan önce de parayla ilgili sıkışıklıklar falan bahsediyorduk.
<laughs>
Gerçekten çok ilginç. E, parayı evet ihtiyaçtan yarattığınız her yere öncelikle arkadaşlar yıkıp yaratımını iptal eder misiniz lütfen? <laughs> Parayı ihtiyaçtan yaratmayı öğreniyoruz ve paranın bir eğlence olacağını, e, oluşturacağımız bir yaratımın içinde oluşturacağımız en eğlenceli unsur olabileceğini unutuyoruz. Ve bu bize öğretilmiyor. Parayı ya eğlencesine yaratıyor olsaydık. Evet, belli ihtiyaçlarımız var, belli bir miktar yaratılması, elinizde olması ve belli bir miktarı oluşturmanız gerekiyor gibi görünebilir. Bunun, e, zaten bunun için bir şeyler yapıyorsunuzdur ama o zaman ne oluyor? Sadece odağımızı oraya verdiğimizde sadece ihtiyacımız kadar olanı yaratıyoruz. Daha ötesine bakmıyoruz. O eğlenceli alan ise amaç para yaratmak olmasa bile Bir şeyleri eğlenceden yaptığınızda, yaptığınız işten keyif aldığınızda para da yan ürün olarak ortaya çıkıyor ve çok daha kolaylıkla ortaya çıkıyor. Bunu defalarca e, denedim, defalarca oldu ama her seferinde parayla ilgili sıkışıklığa ben de düşebiliyorum. <laughs> O zaman da araçları kullanıyorum. <laughs>
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu bu cevap. Bir de e, dedin ya hani o hiçbir zaman onun anlamlı olduğuna, işte ihtiyacına, o odağım o olmadığı zaman, eğlenmeye başladığım zaman geliyor dedin, değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle.
Evet.
Yani çünkü e, özellikle humanoidler, bunu çok konuşuruz Access sınıflarında. Sadece para odaklı e, bir işe soyunamazlar. Bizim için öncelikli motivasyon değildir. Aslında yaptığınız işten keyif aldığınızda tabii ki parayı da çağırın, tabii ki parayı da sorun. O dışında değil hiçbir şeyin. Ama tek amaç o olduğunda, bunu bir hedef haline getirdiğinizde aynı enerji olmuyor. Aynı keyif enerjisi ve neşe enerjisi olmuyor. Ve neşenin olmadığı yerde de bolluk bereket olmuyor. Bunu denemişsinizdir, biliyorsunuzdur.
Evet.
Ve şimdi e, bu parayla enerji çekişleri, enerji çekişlerine katılan çok arkadaş var biliyorum. Hiç katılmayan da var. Çünkü sorular aldım. E, nasıl bir şey diye soran çok oldu. E, katılanlar biliyor, bu gene bir seferlik yapılacak bir şey değil. E, kendiniz için de yaparsınız. Grupta yaptığınızda da, bir grupla enerji çekişi yaptığınızda o grupta aslında ortaya çıkan bir ortak enerji, herkesin dünyasında var olan enerjilere de hitap ediyor konu, yaptığımız enerji çekişleri ve siz de o alanda birbirinize de katkı oluyorsunuz. Bir şey konuşuyor olmasanız dahi. Onun için çok eğlenceli ve hiçbir şeyi e, tabii ki o sırada bir, diyelim ki bir blokaj çıktı, bir bakış açısı çıktı. Ben o arada konuşan ben oluyorum. Genelde sizler gözlerinizi kapatıyorsunuz, alıp kabul etmeye açıyorsunuz. Duvarları, bariyerleri indirip ve o alanda bir şey ortaya çıkarsa o düşünceyi, varsayımı, bakış açısını dönüştürmek için tabii ki araçları kullanıyoruz. Ama zihni bypass eden, nasılını, nerede, ne zamanını tamamen ortadan kaldıran muhteşem sihirli bir araç enerji çekişleri. Yapanlarınız biliyordur. Hep o alanda olmamız için gerçekten neler mümkün. Yani oyun olacak bu bir şeyden daha çok. Hani orada şöyle bir sorunum var, nasıl dönüştürürden çok e, tamamen zihni ve bütün bu bakış açılarını bertaraf edip e, enerjiyle oynamak ve o enerjiye çek, o enerjiyi hayatınıza çekmekle ilgili.
Evet.
Bir de geçen e, yaptığın, yurt dışında yaptığın e, bir canlı yayında e, izledim, şeyden bahsettin.
Evet.
İlk sorumuzu sorduğumuz zaman e, enerjiyle başlardın. Hatta elinle böyle yukarıyı gösterdin.
Evet.
<laughs> Onu unutmuyorum. Ama o, o başlatır dedin bir sorumuzu.
<laughs> Bir soru, evet, enerji.
Onun bir enerjisi olur dedin.
Evet, enerjiyi başlatır. Çünkü mesela burada sonsuz olasılıklarım nedir dediğinizde hani elimle şey yapmıştım. O bir böyle dalga dalga yayılan bir enerjidir. Sorunun arkasında bir beklenti, projeksiyon, yansıma, yansıtma, sonuçlandırma ve varsayımlar yoksa eğer ki o, bunun için sonsuz olasılıklar nedir dediğimizde duvarlar, bariyerler indiğinde zaten orada bunlar olmadan sadece soru ve merakla yapıyoruz.
Evet.
Ve bu dalga gibi böyle puf üfleyip uçurduğunuz o işte o hani kara hindiba değil mi Türkçesi o çiçeğin, dandelion. Onun to- hani e, tohumların etrafa saçılması gibi bir enerji.
Evet.
Ve oradan da e, soruyu sorduktan sonra ener- siz çekim enerjisi olduğunda, o enerjinin çekim alanı olduğunuzda bir şeyler hayatınıza onunla ilgili olasılıklar hayatınızda ortaya çıkmaya başlar. Enerji çekişleri de işte bunu çok daha kolaylaştıran bir araçtır. <chuckles>
Çok merak ediyorum Ayşegül. İnanılmaz merak ediyorum. Beş gün boyunca olacak değil mi?
Evet, beş gün yapacağız.
Hı.
Ee, beş gün Türkiye saatiyle dört buçuk beş arası olacak. Kısa ama yoğundur. Ee, bazen hani bir beş on dakika belki değişebilir, bilemiyorum. Enerjiye göre durmam zaten, enerjiye göre bakacağız. Ama bu bir oyun diye bakın, sihirli bir alet gibi bakın. Gene de sihirsizsiniz, kaynak sizsiniz. Bu o sihri kolaylaştıran ve size olduğunuz alanı hatırlatan bir araç. Bütün engelleri ortadan kaldırdığınızda size olduğunuz anı, muhteşem sihri hatırlatan bir araç ve gerçekten çok eğlenceli oluyor. Şimdiye kadar katıldığınız diğerlerinde de tadını almışsınızdır. Daha önce benim yaptığıma da katılanlar olmuştu. Gerçekten farklı konularda bazen genel olarak yapıyoruz, bazen böyle bir konuyu özellikle odaklanıyoruz. Şimdi para herkesin dünyasında çok gündemde olduğu için parayla oynamayı tercih ettim. Bakalım paranın hangi eğlencesi olabiliriz? Paranın hangi alanı olasılıkları olabiliriz? Ona atfettiğimiz şey aslında biz kaynağız. Biz bütün bu özellikleri paraya atfediyoruz. Onunla hangi eğlence olabiliriz? Hangi sihir olabiliriz? Onlara bakacağız. <chuckles> Ve her şey enerji. Her şey enerjiyle başlıyor. Ee, eğer sizin hayatınızda ne varsa sizin enerjinizle uyumlu olan şeylerdir.
Eğer olanı beğenmiyorsanız o zaman bir şeyleri değiştirmek gerekiyor, değil mi? İşte o sorularla, o, e, temizleme cümlesiyle o değişiklikleri yapıyoruz zaten. Enerjinizi de o alıp kabul etmeye açtığınızda, aynı anda soruyla o enerjiyi yaydığınızda farklı bir yaratım alanında oluyorsunuz ve bir şeyler daha çabuk ve daha hızlı olabiliyor. Tabii ki bu bir beklenti yapmanız için değil. Ben sadece bunu böyle olduğunu kendi yaptığım diğer, e, çalışmalarda fark ettim. Ve hatta ilk yaptığımda korkmuştum. O ka-, bir ay içerisinde bir sürü olasılık ortaya çıkmıştı. O zamana kadar Access'in ilk başlangıç zamanlarıydı bu. Her şeyi o kadar böyle zamanı uzak, işte zorlukla yaratıyordum ki sadece beş gün enerji çekişi yaptım ve birdenbire bir şeyler oldu. Nasıl yani diye inanamamıştım bu kadar hızlı ortaya çıkmasına. İlla hızlı ortaya çıkar diye bir garanti vermiyorum ama gerçekten çok daha kolay ve sihirli olabiliyor. <laughs>
O, onu, o sabırsızlığı yapıyoruz zaten.
Evet, evet, aynen.
Hemen hemen olmayınca aa olmadı diye bütün heyecanı kaybedip.
Evet, aynen öyle oluyor.
Evet.
Şey, e, bu arada bir şey var mı diyorum. Neyin e, soru var mı diye bakıyorum. Evet. <laughs> Teşekkürler Halimeciğim. Biraz da bu böyle çok dans etmiş, terlemiş, içmiş ama iki gün geçti üstünden ama epeyce bir böyle zorlanıyorum konuşurken. E, eğlencenin gerçekten dibine vurduk yani Teksas'ta Meksika ve Türk düğünü yaparak <laughs> damat Meksikalı, e, bizim kızımız tabii Türk. Ondan sonra çok eğlendik doğrusu. Katıldığım en eğlenceli e, düğün oldu. Onun da enerjisiyle şu an e, çok daha iyiyim gerçekten. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Ve eğer merak ediyorsanız buyurun katılın. Daha önce katıldıysanız gene de katılın. Ses kayıtları olacak, e, alabileceksiniz ve bunu bu sefer ben İngilizce yapıyorum. Ameri- Amerika'dan bir iki birkaç katılımcımız var. İspanyolca olacak tercüme ve Yeşim'cim de Türkçe'ye tercüme edecek. Harika, yumuşak, dingin sesiyle muhteşem olacağına eminim. Daha önce de yaptı ve herkes çok e, güzel geri bilimler, bildirimlerde bulunmuştu. Gerçekten bizimle olursanız, bizimle oynarsanız çok güzel olur. Evet, Halime'nin seçtiğini biliyorum. E, bundan çok daha iyi nasıl olur seçtim diye yazmış. Hafize Hanım merhabalar, Sinemcim, Pınar'cım hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ee, eğer ilgilenirseniz burada zaten paylaşacağız. Ee, senin başka merak ettiğin bir şey var mı Yeşim? <laughs>
Bir de son, tamam son sorum.
Tamam.
Ee, sor, <laughs> bir hep merak ettiğim bir şeydi bu.
<laughs>
Sorumuzla uyumlu olmak.
Evet.
Ee, heh, işte bunu nasıl bileceğim? Ben acaba sorduğum soruyla uyumlu muyum?
Sorduğun soruyla uyumlu musun? Aslında eğer emin olamıyorsanız, eğer dünyanızda bir sıkışıklık varsa, e, soruyla kesinlikle uyumlu değilsiniz. Çünkü soruyu sorduğunuz zaman o bir genişleme alan algısı vardır. Hiçbir şeyin engel olmadığı ve zihninizde de ya olmazsa gibi bir şüphenin olmadığı alandır. Bu enerji çekişleri aslında onun için de alan açıyor. Biz duvarları, bariyerleri indirdiğimizde, enerjimizi genişlettiğimizde, hani Foundation sınıfına katılanlar, başka sınıflara katılanlar bunu deneyimlediler, biliyorlar.
Evet. Evet.
O alanda enerji çekişi yapıyoruz. O anda siz uyumlusunuz o enerji çekişiyle.
Evet, evet. Bunu S O P seansında da ben algılamıştım.
Evet.
Çok güzel bir şey.
Aynen.
Aynen, tamam.
Evet, doğru. O S O P seansları da öyle oluyor.
<laughs>
Tadımlıklara girdiyseniz grup S O P seanslarına. O enerjide olduğunuzda sizinle oluşturmak, yaratmak istediğiniz şeyin arasında bir engel yok. Daha sonradan zihin üretmediğiniz sürece.
Hı.
Nerede de aynı zamanda fark edersiniz sorunuzla uyumlu musunuz? Sorunuzla ilgili bir şey talep ettiniz, bir şey sordunuz diyelim. Hala sıkışıyorsanız dediğim gibi, ama bir de aynı zamanda soruya rağmen, e, sizin için sorun gibi görünen sıkıntılı deneyimler yaşıyorsanız bir yerde bir uyumsuzluk var demektir. Orada her ne varsa arada olan varsayımları, belki tepkisel realiteleri, belki işte bakış açılarınızı dönüştürme zamanıdır. Ki o sorduğunuz şeyle uyumlu olun, onu hayatınıza çekebilin. Yani yaptım yaptım olmuyor gibi, e, bazı şeyler oluyor bazen yorumlar. O zaman orada olmuyorsa oldurmayan nedir? Sizde ne enerji var? Neyi dönüştürürseniz gerçekten o sonsuz olasılıklar mümkün olacak. Onu keşfetmenin zamanıdır. Hiçbir şey yanlış değil, yaptım yapamadım diye de suçlamasaydınız kendinizi ayrıca neler mümkün olurdu? Hangi sonsuz olasılıklar mümkün olurdu?
Ayşegül'cüm çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim canım. Görüşmek üzere. yirmi beş Nisan'da başlıyoruz biz.
Beş, beş gün.
Katılırsanız.
Beş gün değil mi?
Evet, beş gün boyunca yirmi beş yirmi dokuz Nisan arası beş gün üst üste olacak. Bize katılırsanız birlikte eğleniriz. Bundan daha iyi nasıl olur? <laughs> Görüşmek üzere.
Ay ben nasıl bu kadar şanslı oldum? Çok şanslıyız. Beş gün boyunca o alanda çok çok güzel, çok huzurlu.
<laughs> Teşekkürler.
Yani şimdiden, şimdiden, e, sabırsızlıkla bekliyorum.
Ben de. <laughs> Çok teşekkürler. Çok öpüyorum. Herkese sevgiler. Bay bay.